Orbital Yayınları TYT Kimya Soru Bankası S Testi Sıvılar 3 Test 9 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda şekildeki sistemde cam kapta bulunan saf su üzerine huninin musluğu açılarak aynı sıcaklıkta bir miktar daha saf su eklenip musluk kapatılıyor. Bir miktar daha saf su ilave ettik arkadaşlar ve musluğu kapattık. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kaptaki su miktarı artar. Kaptaki gaz halde bulunan su miktarı azalır. Arkadaşlar buhar basıncı, sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır ve buharların kaba yaptığı basınca buhar basıncı denir. Buhar basıncını etkileyen faktörlerimiz maddelerin türü, maddelerin safsızlığı ve maddelerin sıcaklığıdır. Burada su için tür değişmemiş, safsızlık değişmemiş, sıcaklık değişmemiş. Sabit sıcaklıkta bu olay gerçekleşiyor. Sıcaklık değişmemiş, onun için buhar basıncı değişmeyecektir. Yani buhar basıncı birim hacimdeki gaz molekülü sayısı demektir. Dolayısıyla birim hacimdeki gaz molekülü sayısının değişmemesi için de bir miktar gazın, H2O gazının sıvı bünyesine geçmesi lazım. İfade doğrudur. Suyun buhar basıncı değişmez. Çözünme olayı gerçekleşmiştir ifadesi yanlıştır. Çünkü her ikisi de sudur. Aynı cins, aynı madde birbiri içerisinde çözünmez, zaten aynı maddedir. Kaptaki suyun sıcaklığı değişmez. İkinci sorumuzda bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir. Aşağıdaki maddelerden hangisinin oda sıcaklığında viskozitesi en yüksektir? Su, zeytinyağı, kolonya, süt, süzme bal. Doğru cevabımızdır süzme bal. Üçüncü sorumuzda iki özdeş kabın birine 200 mililitre, diğerine 300 mililitre su koyarak madde miktarının kaynama süresine etkisini araştırmak isteyen bir öğrencinin yapması gereken deney aşağıdakilerden hangisidir? İçerisinde fazla su olan kabın ısısını daha fazla açarak kaynama süresini kaydetme. Daha fazla açarsak dolayısıyla ısıtıcının gücü arttığında daha hızlı kaynama noktasına ulaşır. Onun için burada kıyaslama yapamaz. Hangisinin daha çabuk, hızlı, yani kütlenin etkisini kıyaslayamaz. Kaplarda özdeş ısılarda ısıtarak kaynama sürelerini, evet, özdeş ısılarda her iki kabı ısıtacak olursa 300 mililitre olan kap daha geç kaynamaya başlayacaktır. Kaynama noktası değişmeyecek ama daha geç kaynamaya başlayacaktır. Süreleri kaydeder, kütlenin kaynama süresine ulaşmasına, kaynama noktasına ulaşmasına süresini karşılaştırmış olur. Yani yapması gereken B şıkkıdır. Kelimeleri biraz karıştırdım ama inşallah anlaşılmıştır. Kapları özdeş ısılarla ısıtarak kaynama sıcaklıklarını, kaynama sıcaklığı aynı olur, değişmez. Kaplardaki su miktarını önce eşitleyip sonra ısılardan birini daha fazla açarak kaynama süresini, ısılardan birini daha fazla açarsa süre azalır. Onun için burada süreleri kıyaslama yapamaz. 200 metre su içeren kaba bir miktar tuz ilave ederse o zaman kaynama noktası artar. Kaynama noktası artınca süre uzar. Dolayısıyla yine süreleri kıyaslayamaz. Onun için eşit ısıtıcıda 200 ve 300 mililitrelik suları ısıtırsa 300 mililitrelik suyun daha geç kaynadığını tespit edebilir.
Dördüncü sorumuzda sıcaklığı artırılan bir sıvının niceliklerinden hangileri artar? Kütle azalır. Sıcaklığı artırılırsa daha hızlı buharlaşacak. Kütle azalır. Viskozite azalır. Sıcaklıkla viskozite ters orantılıdır. Buhar basıncı artar. Yüksek sıcaklıklarda buhar basıncı daha fazladır. Beşinci sorumuzda X, Y, Z sıvılarının normal şartlar altındaki buhar basınçları şekilde verilmiş. Y sıvısının buhar basıncı daha fazla. O zaman ben bu sıvıların kaynama noktalarını kıyaslayabilirim. Z'nin kaynama noktası X'ten daha fazla, X'in kaynama noktası da Y'den daha fazladır. Kaynama noktası azaldıkça buhar basıncı artar. Aynı ortamda kaynama noktası en yüksek olan Z sıvısıdır. Y saf su ise, Y'ye bakalım, saf su 100 derecede olsun o zaman Y. Z tuzlu su olabilir. Z de tuzlu su olabilir. Kaynama noktası daha yüksek olacak. Buhar basıncı azalacak. Tuzlu su olabilir ifadesi doğrudur. Silgiye geçtim yine herhalde. Doğrudur. Uçuculuğu en fazla olan X sıvısıdır İfadesi yanlıştır. Y'nin kaynama noktası en küçük olduğu için uçuculuğu en fazla olan Y sıvısıdır. Altıncı sorumuzda yandaki verilen düzenek yardımıyla birim zamanda kaç damla X sıvısının beher içerisine düştüğü belirleniyor. Viskozite ölçülüyor yani arkadaşlar. Buna göre bu deney yardımıyla sıvıya ait aşağıdaki özelliklerden hangisi araştırılmaktadır? Akıcılık veya viskozite. Zaten viskozite akıcılığa karşı gösterilen dirençtir. Onun için bu deneyde ikisinin de şıklarda olması mümkün değil. Doğru cevabımız viskozitedir. Yedinci sorumuzda yukarıdaki tabloda gerçek sıcaklık değerinin bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Gerçek sıcaklık, hissedilen sıcaklık, hissedilen sıcaklık şurada. Gerçek sıcaklık burada. Grafiği okuma sorusu bu da arkadaşlar. Bağıl neme bağlı olarak değişiyor. Bu tabloya göre doğru yanlış olarak belirleyelim. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri artar. Evet, bağıl nem değeri şurada. Hissedilen sıcaklık değerlerine baktığımız zaman arkadaşlar giderek arttığını görüyoruz. Hissedilen sıcaklık değerinin bağıl nem arttıkça ifade doğrudur. 35 derecede gerçek sıcaklık hissedilen sıcaklık değeri arasında fark çok azdır. 35 derecede 35 derece. Şimdi gerçek sıcaklığımız hissedilen sıcaklık değeri gördüğünüz gibi 35'ten küçük, tam 35, 35'ten büyük. Aradaki fark değeri en az burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. 45 derecede gerçek sıcaklık bağıl nemin etkisi diğer sıcaklıklardan daha fazladır. 45 dereceye baktığımızda da bağıl nemin etkisinin daha fazla miktarda hissedilen sıcaklığı artırdığını gösteriyor arkadaşlar. Evet, bağıl nemin etkisi 45 derecede en fazla. Doğru cevabımız A şıkkı olur. 8. sorumuzda ağzı açık kapta bulunan bir miktar X sıvısının sıcaklığı artırılarak 50 dereceye getiriliyor. Kabın ağzı açık.
X sıvısının sıcaklığı artırılarak 50 dereceye getiriliyor. Sıvı olduğu için buharlaşacak. Niceliklerinden hangilerinde artma olur? Buhar basıncı artar. Sıcaklıkla alakalıdır buhar basıncı. Türle alakalıdır. Safsızlıkla alakalıdır. Sıcaklıkla alakalıdır. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Buharlaşma hızı sıcaklık arttıkça artar. Sıvı moleküllerin sayısı azalır. Kaynama sıcaklığı değişmez. Artma olur dediği için arkadaşlar 5. 9. soruda bağıl nem ve hissedilen sıcaklık ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Genel itibariyle bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artar. Yaz aylarında bağıl nem daha fazladır çünkü daha fazla buharlaşma oluyor, su buharlaşıyor. Bağıl nem en fazla %100 olur ve doygunluğa ulaşır. %100 olduğunda yağış başlar arkadaşlar. Hatta Karadeniz'de yüksek yerlere çıktığınız zaman yağmur yokmuş gibi durur ama kıyafetlerinizin ıslandığını görürsünüz. Çünkü bağıl nem %100'e yaklaşmıştır. Dolayısıyla %100 olmuştur. Dolayısıyla kıyafetleriniz ıslanır. Yağmurun içindesinizdir yani. Doygunluğu aşan havadaki nem yoğunlaşarak yağmura dönüşür. Evet, doygunluğu aştıktan sonra yoğunlaşarak yağmura dönüşür. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da genel itibariyle artar. Hissedilen sıcaklık rüzgar ve bağıl neme bağlıdır. Evet, rüzgar arkadaşlar ortamdaki bağıl nemi azaltır hava akımı. Onun için hissedilen sıcaklık rüzgar ve bağıl neme bağlıdır. 10. sorumuzda aşağıdaki verilenlerden hangisi maddenin sıvı halinin özellikleri arasında yer almaz? Sıvı hali titreşim ve öteleme hareketi yapar. Öteleme hareketi yapan fiziksel haller akışkandır. Belirli bir şekilleri yoktur ama belirli bir hacimleri vardır. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Belirli bir hacmi vardır. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar. Tanecikleri belirli bir düzene göre istiflenmiştir. Tanecikleri belirli bir düzene göre istiflenmiştir ifadesi yanlıştır. Çünkü tanecikleri akışkan yapıya sahiptir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 11. sorumuzda buharlaşma endotermik bir olaydır. Yani sıvılar buharlaşırken dışarıdan ısı alırlar. Buna göre denizden çıkan bir insanın üşümesi bu durumla ilgilidir. Denizden çıkan insanın üzerinde su bulunur. Deniz suyu. Bu su buharlaşmak için ortamdan ısı alır. Ortamdan ısı aldı. İnsan vücudu ortam dediğimizde. Dolayısıyla insana bir üşüme hissi gelir. İnsandaki ısıyı kullanacağı için ortamı soğutur. Elimize kolonya döktüğümüzde aynı durum söz konusu. Kolonya ne yapacak? Dışarı buharlaşmak için dışarıdan ısı alacak. Dışarıda elimizde olduğundan dolayı elimizdeki ısıyı kullanacak. Elimizdeki ısıyı kullandığı için de bir serinlik hissi oluşur. Kesilmiş karpuzun soğuması, karpuzu kestiğimiz zaman karpuzun içerisindeki su buharlaşacak. Buharlaşmak için ortamdan ısı alacak. Karpuzdaki ısıyı kullanacak. Dolayısıyla karpuz bir miktar soğuyacak. 12. sorumuzda yüzey alanları sırasıyla 2S, 3S, S olan 1, 2, 3 numaralı kaplarda aynı tür saf sıvıların Aynı sıcaklıkta birim zamanlardaki buharlaşma hızlarının karşılaştırması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Aynı tür saf sıvı, aynı sıcaklık, dolayısıyla aynı ortam, dolayısıyla yüzey alanının buharlaşma hızına etkisi bize soruluyor. Sıvıların yüzeydeki moleküllerinin gaz fazına geçmesi buharlaşmadır arkadaşlar. Onun için yüzey alanı arttıkça sıvıların buharlaşma hızı artar. Cevabımız 2, 1, 3 şeklinde olur. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.